Yirmi beş. Sekiz Nisan'da Londra'ya gittik. Mayıs'ın sekizinde Arthur'un isteği üzerine ben döndüm ama hiç istemeden. Çünkü onu orada bırakmıştım. Benimle birlikte gelseydi eve dönmekten çok mutlu olacaktım. Çünkü o kısacık sürede Londra'da beni oradan oraya sürükledi ve fazlasıyla yorgun düştüm. Özellikle de beni her ortamda, bulduğu her fırsatta arkadaşlarına, tanıdıklarına ve genel olarak umuma göstermek istiyordu. Beni gurur duyacağı bir şeymişim gibi görüyordu. Ancak bu lütuf bana pahalıya patladı. Çünkü öncelikle çok değer verdiğim tercihlerime karşı gelmem, adeta yerleşik bir prensip halini almış, sade, koyu renk, ağırbaşlı giyim tarzımdan vazgeçmem gerekti. Pahalı mücevherler içinde parıldamam, boyalı bir kelebek gibi süslenmem gerekiyordu. Uzun zaman önce böyle giyinmemeye karar vermiştim. Bu kadarla kalsa iyi. İkincisi, neşe dolu beklentilerini karşılamak, halim, tavrım ve genel tutumumla kocamın seçimini onurlandırmak için sürekli çabalıyor, saçma sapan yanlış bir hareketimle ya da özellikle ev sahibesi görevini üstlendiğim zamanlarda ki bu sık sık oluyordu, tecrübesizliğimden kaynaklanan cehaletle görgü kurallarına uymayarak onu hayal kırıklığına uğratmaktan korkuyordum. Üçüncüsü, daha önce de dediğim gibi kalabalık ve telaştan yorgun düşmüştüm. Bitmek bilmez bir acelecilik ve sürekli değişken bir hayat, önceki alışkanlıklarıma çok yabancıydı. Sonunda Londra havasının bana yaramadığını aniden fark ettim. Evimi çok özlemiştim ve derhal Grassdale'e dönmek zorundaydım. Bu durumun düşündüğü kadar acil olmadığı konusunda gülerek onu temin ettim ama eve dönmeyi aslında çok istiyordum. Arthur işlerle ilgilenmesi gerektiği için bir iki hafta daha kalmak zorunda olduğunu söyledi. O zaman ben de seninle kalırım, dedim. Ama olmaz ki Helen, dedi. Sen buradayken ben de senin yanında kalacağım ve işlerimi ihmal edeceğim. Buna izin vermem, dedim. İlgilenmen gereken işlerin olduğunu biliyorum. Beni kendi halime bırakıp işlerinle meşgul olmanda ısrar ediyorum. Doğrusunu istersen biraz dinlenmek hoşuma gidecek. Her zamanki gibi parka yürüyüşe, ata binmeye giderim. Sen de sürekli çalışacak değilsin ya, yemek zamanlarında görüşürüz. En azından akşamları. Fersah fersah uzakta olup da hiç görüşememekten iyidir. Fakat sevgilim, kalmana izin veremem. Senin burada ihmal edilmiş olduğun aklımdayken ben nasıl işlerime bakabilirim? Sen çalışırken ben kendimi ihmal edilmiş saymam ki. Beni ihmal ediyorsun diye asla şikayet etmem. İşin olduğunu önceden söyleseydin şimdiye kadar yarısını bitirmiştin. Şimdi kaybettiğin zamanı telafi etmek için iki katı fazla çalışmak zorunda kalacaksın. Neymiş şu işin, anlat bakalım. Ben de ayak bağın olacağıma amirin olayım. İkna etmenin mümkün olmadığı yaratık, hayır hayır diye ısrar etti. Eve dönmelisin Helen. Çok uzakta da olsan güvende ve sağlıklı olduğunu bilmenin rahatlığını duymak istiyorum. Gözlerinin feri söndü, yanakların soldu.
Aşırı eğlence ve yorgunluktan dedim. Hayır, ondan değil, Londra'nın havasından. Memleketin temiz havasını özlüyorsun ve iki güne kalmadan o rüzgarlara kavuşacaksın. Durumunu düşün Helen. Hayatımız değilse de geleceğe dair umutlarımız senin sağlıklı olmana bağlı. Sahiden beni gönderecek misin? Evet, göndereceğim. Seni Grassdale'e kendim götüreceğim ve geri döneceğim. Bir hafta, en fazla iki hafta sürer işlerim. İlle de dönmem gerekiyorsa ben kendim de giderim. Sen kalmak zorundaysan gidip gelerek zaman kaybetme. Beni tek başıma gönderme fikri hoşuna gitmemişti. Ben o kadar aciz miyim ki kendi arabamızda, kendi uşağımız ve hizmetçimizle yüz mil gidemeyeceğimi mi sanıyorsun? Benimle dönersen seni hayatta bırakmam. Fakat söyler misin Arthur? Bu sıkıcı iş neyle ilgili? Neden daha önce bahsetmedin? Avukatımla halletmem gereken küçük bir mesele, dedi. Evin masraflarını ödemek için satmak istediği bir mülk varmış ama ya yaptığı açıklama yetersizdi ya da ben anlayışsızdım. Çünkü bu işin şehirde iki hafta kalmasını neden gerektirdiğini anlayamamıştım. Hele ki bir ay kalmasını hiç anlamıyorum. Çünkü onu Londra'da bıraktığımdan beri yaklaşık bir ay geçti ve yakında döneceğine dair bir işaret de yok. Her mektubunda birkaç güne kadar geleceğini yazıyor. Her seferinde beni ya da kendini kandırıyor. Bahaneleri muğlak ve yetersiz. Eski arkadaşlarıyla tekrar görüşmeye başladığına hiç kuşkum yok. Ah, neden onu orada bıraktım ki? Geri dönmesini ne kadar çok istiyorum. yirmi dokuz Haziran. Arthur hala yok. Günlerdir mektup bekliyorum ama nafile. Gelen mektupları gayet nazik, hoş sözleri ve taktığı sevimli lakapların bir gerekçesi var elbet ama çok kısa yazıyor ve inanmakta zorlandığım eften püften bahaneler ve vaatlerle dolu. Ama yine de gerçek olmalarını ne kadar isterdim. Şu ana kadar cevap alamadığım üç dört uzun mektubuma karşılık kısacık, aceleyle karalanmış bir mektup gelse nasıl da hevesle açar bir çırpıda okurdum. Ah, beni bu kadar uzun süre yalnız bırakması büyük zalimlik. Rachel'dan başka konuşacak kimsem olmadığını biliyor. Çünkü burada Hargrave'lerden başka komşumuz yok. Onların da evini Dale'ın ötesindeki ağaçlı alçak tepelere bakan üst kat penceresinden zar zor seçebiliyorum. Millicent'ın bize bu kadar yakın oturduğunu ve onun arkadaşlığının bana teselli olacağını öğrendiğimde sevinmiştim. Ama hala annesiyle birlikte şehirdeler. Grove'ların evinde küçük Esther'la Fransız mürebbiyesinden başka kimse yok. Çünkü Walter da hep şehir dışında. Bir erkeğe yaraşan o kusursuzluk örneğini Londra'da gördüm. Annesiyle kız kardeşinin övdüğü kadar değildi pek ama Lord Loughborough'dan daha hoş sohbet ve anlaşması kolay, Bay Grimsby'den daha asil ruhlu ve samimi ve Arthur'un arkadaşları içinde benimle tanıştırmayı uygun bulduğu Bay Hattersley'den daha havalı ve kibardı. Of Arthur, neden dönmüyorsun? Hiç değilse mektup yazsan. Sağlığımı sormuşsun. Burada günbegün yalnızlık ve vesveseli bir tedirginlik içinde sıkışıp kalmışken dinçleşip güç toplayacağımı nasıl düşünebilirsin?
Döndüğünde bütün güzelliğimin yitip gittiğini gör de aklın başına gelsin. Amcamla yengemi ya da abimi çağırabilirim ama onlara yalnızlığımdan yakınmak istemiyorum ve aslında yalnızlık çektiğim en hafif acı. Orada neler yapıyor? Onu orada tutan ne? Bu soru sürekli aklımda ve zihnimi dağıtan korkunç fikirlere sebep oluyor. üç Temmuz. Yazdığım son tatsız mektuba zorlayarak da olsa bir cevap aldım nihayet. Her zamankinden biraz daha uzun ama yine de ne anlam vereceğimi bilmiyorum. Kırgın ve hoşnutsuz bir şekilde içimi döktüğüm için şakayla karışık beni azarlıyor. Londra'da kalmasını gerektiren tonla işi hakkında hiçbir fikrim olmadığını ama kesin bir dönüş tarihi verecek durumda olmasa da gelecek hafta sonundan önce mutlaka geleceğini söylüyor. Bu arada bir kadının başta gelen erdemlerinden biri olarak sabırlı olmamı ve ayrılık kalbi sevgiyle doldurur deyişini hatırlamamı ve ne kadar ayrı kalırsak döndüğünde beni o kadar çok seveceğini düşünerek kendimi rahatlatmamı öğütlüyor. Ve o dönene kadar sürekli ona mektup yazmamı rica ediyor. Çünkü bazı günler boş olsa da çoğunlukla mektuplarıma hemen cevap veremeyecek kadar meşgul olduğu için her gün mektup yazmamı istiyormuş. Ve beni ihmal ettiğini düşünerek mektup yazmayı bırakma tehdidimi gerçekleştirirsem o kadar sinirlenirmiş ki beni aklından bile çıkarabilirmiş. Mektubunda Millicent Hargrave ile ilgili bir haber de vermiş. Sevgili arkadaşın Millicent senin yolundan giderek benim arkadaşlarımdan biriyle evlilik bağıyla bağlanmaya karar verdi. Bildiğin gibi Hattersley, değerli varlığını ona yakınlık gösteren ilk kız kurusunun kollarına atma şeklindeki korkunç tehdidini henüz gerçekleştirmedi ama bu yıl sona ermeden evli bir adam olma yolundaki kararlılığını korumaya devam ediyor. Fakat her şeyi kendi meşrebimce yapmama izin verecek birini bulmam gerek. Senin eşin gibi biri değil Huntingdon. Kendisi çok alımlı bir kadın ama kendi iradesiyle hareket ediyor ve bazen çok şirretleşiyor, dedi. Ben de içimden çok haklısın dostum diye geçirdim. O devam etti. İstediğimi yapmama, dilediğim yere gitmeme, evde kalmama ya da çekip gitmeme ses çıkarmayacak, şikayet etmeyecek, iyi yürekli, munis bir kadınla evlenmem gerek çünkü canımın sıkılmasına katlanamam. Ben de ona, peki madem parayı önemsemiyorsun, tam da sana uygun birini tanıyorum. Hargrave'in kız kardeşi Millicent, dedim. Hemen tanışmak istedi çünkü yapması gereken bir sürü şey olduğunu ya da yaşlı babası vefat ettiğinde işin başa düşeceğini söyledi. Gördün mü Helen? Arkadaşlarımız adına gayet iyi bir şey yaptım. Zavallı Millicent, fakat böyle bir talibi kabul edeceğini sanmıyorum. Hayallerinde yaşattığı, onurlandırıp sevebileceği bir erkek fikrine o kadar ters biri ki. Ayın beşi.
Maalesef yanılmışım. Bu sabah Millicent'tan bir mektup aldım. Nişanlandığını ve ay sonuna varmadan evleneceğini yazıyor. Mektubunda şöyle diyor. Ne diyeceğimi, ne düşüneceğimi bilemiyorum.
Doğrusu.
Doğrusunu istersen Helen, düşüncesi bile hoşuma gitmiyor. Bay Hattersley'nin eşi olacaksam onu sevmeye çalışmam gerek ve bütün gayretimle deniyorum. Ama şu ana kadar pek az yol kat ettim ve bunun en kötü işareti de benden ne kadar uzak olursa ondan o kadar hoşlanmam. Ani tavırları ve tuhaf emredici tarzıyla beni korkutuyor ve onunla evlenme fikri beni dehşete düşürüyor. O halde neden kabul ettin diye soracaksın. Onu kabul ettiğimin farkında değildim. Annem ettiğimi söylüyor, o da öyle düşünüyor. Fakat benim niyetim kesinlikle bu değildi. Sadece onu tatsızca geri çevirmek istememiştim. Çünkü annemin üzülüp sinirlenmesinden korktum. Çünkü o Hattersley ile evlenmemi istiyor. Ve önce annemle konuşmak istedim ve kaçamak bir cevap verdiğimi düşündüm. Yarı olumsuz yani. Fakat annem cevabımın evet sayıldığını söylüyor. Kendimi geri çekecek olursam kapris yaptığımı düşünürmüş. Şu anda hakikaten kafam karma karışık ve korku içindeyim. Ne dediğimin farkında bile değilim. Onunla görüştüğümüzde bana yakında evleneceği nişanlısıymışım gibi davrandı ve annemle evlilik işleri konuşmaya başladı. O anda onlara itiraz edecek cesareti bulamadım. Bundan sonra nasıl karşı gelirim? Gelemem, delirdiğimi sanırlar. Ayrıca annem bu kısmetten pek memnun. Bu işi benim adıma ustalıkla idare ettiğini söylüyor. Onu hayal kırıklığına uğratamam. Bazen itiraz ediyorum, hislerimi anlatıyorum ama neler dediğini tahmin edemezsin. Bildiğin gibi Bay Hattersley zengin bir bankacının oğlu. Esther ile benim hiç paramız yok. Walter'ın ise az bir serveti var. Sevgili annemiz ise hepimizin mürüvvetini görmeyi, yani zengin birer eş bulmamızı çok istiyor. Hayırlı bir kısmet bulmak benim fikrim değil ama o en iyisi olsun diye uğraşıyor. Onun sorumluluğundan çıkıp da sağlam bir kapıya gelin gidersem kafası rahat edecekmiş. Bu hem benim hem de tüm ailenin hayrına olacakmış. Walter bile bu evlilik ihtimaline seviniyor. Gönülsüz olduğumu ona itiraf ettiğimde çocuk gibi saçmalama dedi. Sence saçmalıyor muyum Helen? Onu sevip takdir etme ihtimalim olsaydı hiç umursamazdım ama yok. O adamda insanın saygı ve sevgi duyabileceği hiçbir şey yok. Koca diye hayal ettiğim kişiyle taban tabana zıt biri. Bana cevap yaz ve cesaret verici bir şeyler söyle. Aklımı çelmeye kalkışma çünkü benim kaderim çizildi. Bu büyük olayın hazırlıkları etrafımda sürüp gidiyor. Bay Hattersley hakkında da tek kelime etme. Çünkü hakkında güzel şeyler düşünmek istiyorum. Hakkında kötü konuştuysam da son kez yapıyorum. Bundan böyle ağzımdan onu kötüleyecek tek bir söz çıkmasına izin vermeyeceğim. Her ne kadar hak etse de.
Ve sevmeye, onurlandırmaya, itaat etmeye söz verdiğim adamı hor görerek konuşmaya kalkacak olan herkese çok güceneceğim. Ne de olsa Bay Huntingdon kadar iyi biri. Daha iyi değilse de. Ve sen onu seviyorsun. Mutlu mesut görünüyorsun. Belki ben de senin gibi olabilirim. Bay Hattersley göründüğünden daha iyi biri mi? Dürüst, şefkatli, açık kalpli mi? Aslında işlenmemiş bir elmas gibi mi? Lütfen söyle. Böyle biri olabilir ama onu tanımıyorum. Sadece dışarıdan görüldüğü kadarını biliyorum ki bu da onun en kötü yanı. Mektuba son verirken hoşça kal Helen diyordu. Tavsiyelerini dört gözle bekleyeceğim fakat doğru tavsiyeler vermeyi unutma. Heyhat, zavallı Millicent, seni cesaretlendirecek ne söyleyebilirim ya da ne tavsiye edebilirim? Hayatını keder ve pişmanlık içinde geçirmektense anneni, abini ve aşığını hayal kırıklığına uğratıp sinirlendirmek pahasına da olsa itiraz edip cesaretle karşı koyman gerektiği dışında ne diyebilirim? Ayın on üçü Cumartesi. Bu hafta da bitti ve o yine gelmedi. Koca bir yaz bana bir nebze olsun keyif vermeden, ona hiçbir fayda sağlamadan geçip gidiyor. Bu sezonu merakla bekliyordum. Birlikte çok eğleneceğimiz yönünde boş bir umuda kapılmıştım ve Tanrı'nın yardımı ve benim de çabalarımla bu sezonun kendini geliştirmesine, hayırlı şeyleri ve doğayı, huzuru ve kutsal sevgiyi takdir etmesine vesile olacağını düşünmüştüm. Fakat şimdi yüz yuvarlak, kıpkırmızı güneşin ağaçlı tepelerin ardında yavaş yavaş battığını, ağaçları sıcak altın kızılı bir sis altında uykuya bıraktığını seyrettiğim bu akşamda güzel günlerin bizim için bittiğini düşünebiliyorum sadece. Sabah olup da serçelerin kanat çırpışları ve cıvıltılarıyla, kırlangıçların hepsi yavrularını besleme gayretinde ve o minicik bedenleri hayat ve neşe dolu, ötüşleriyle uyandığımda pencereyi açıp ılık, insanı canlandıran havayı içime çekiyorum. Çiğ taneleri ve güneş ışığıyla gülümseyen şahane manzaraya bakıyorum. Gözyaşları ve acı içinde bu manzaraya yazık oluyor diye düşünüyorum. Çünkü Arthur bu güzelliğin ferahlatıcı etkisini hissedemiyor. Yaşlı ağaçlarla dolu ormanda yürürken yoluma yaban çiçekleri çıktığında veya su kenarındaki tüy gibi yapraklarında dolaşan rüzgarın hafif hafif dallarını salladığı ulu diş budakların gölgesinde otururken kulağımda böceklerin belli belirsiz mızıltısıyla karışmış bir melodi, gözüm önündeki kenarı ağaçlarla çevrili, bazıları suyu öper gibi zarafetle eğilmiş, bazıları heybetli başlarını öne kaldırmış, dallarını uzatmış ve hepsi gölün durgun suyunda asılları gibi yansıyan küçük gölün cam gibi yüzeyine arada bir bu durgunluk su böceklerinin oyunlarıyla bozulsa da suyu şöyle bir süpürüp geçen rüzgarla titrek parçacıklara ayrılsa da manzaraya dalmış haldeyken bile keyif alamıyorum çünkü doğa önüme mutluluk verecek ne kadar çok şey koyarsa Arthur bunları tadamayacak diye o kadar çok hayıflanıyorum.
Birlikte ne kadar çok keyif alacaksak şu anki çaresiz ayrılığımız da, evet ikimizin de o farkında olmasa da çok üzgündür mutlaka, beni çok üzüyor. Zihnim mutlu oldukça yüreğim eziyet ediyor çünkü Arthur kalbimi Londra'nın tozu dumanı içinde hapsetti. Hatta belki o iğrenç kulübünün duvarları ardına kapattı. Hepsinden öte geceleri ıssız odama girdiğimde mavi siyah gökyüzünde süzülen saf, huzur dolu nefis gümüşsü ışıklarını bahçeye, ormana ve göle akıtan gölün tatlı sultanı parlak aya bakıyor ve şimdi nerededir diye düşünüyorum, şu anda ne yapıyor? Bu cennet gibi manzaradan tamamen habersiz, belki o neşeli arkadaşlarıyla alem yapıyor. Belki de, Tanrım yardım et, bu kadarı çok fazla, dayanamıyorum. yirmi dördü. Tanrı'ya şükür sonunda geldi. Fakat ne kadar değişmiş. Heyecanlı, telaşlı, keyifsiz ve halsiz. Güzelliği tuhaf bir şekilde azalmış. Zindeliği ve neşesinden eser kalmamış. Sözlerimle ya da bakışlarımla azarlamadım. Neler yaptığını bile sormadım. Ona kıyamadım çünkü sanırım kendinden utanıyordu. Öyle olmalı. Benim sorularımsa ikimizi de üzmekten başka bir işe yaramayacak. Ona tolerans göstermemden memnun oldu. Hatta etkilendiğini düşünmek istiyorum. Eve döndüğüne çok sevindiğini söyledi. Kim bilir sen ne kadar çok sevinmişsindir dedi. Kanepeye uzandı. Saatlerce ona piyano çalıp şarkılar söyledim. Mektuplarını yazdım. İstediği her şeyi ayağına getirdim. Bazen ona kitap okudum, bazen sohbet ettim, bazen de sadece yanında oturup onu okşayarak yatıştırdım. Tüm bunları hak etmediğini biliyorum. Onu şımartacağımdan korkuyorum. Fakat bu seferlik onu kendi isteğimle ve tamamen affedeceğim. Becerebilirsem onu iyiliğimle utandıracak ve bir daha asla beni bırakmasına izin vermeyeceğim. Gösterdiğim ilgiden çok memnun oldu. Minnettar da olabilir. Yakınında olmamdan hoşlanıyor. Köpeklerine ve uşaklara hırçın ve aksi davransa da bana karşı nazik ve hassas. Önceden tahmin edip bütün isteklerini titizlikle yerine getirmesem, sinirini bozacak ya da onu rahatsız edecek bir şeyler yapmaktan itinayla sakınmasam ya da vazgeçmesem bana karşı nasıl davranırdı bilemiyorum. Gösterdiğim bu ilgi ve sevgiye değmesini ne kadar çok isterdim. Dün gece başı kucağımda, yanımda oturmuş, parmaklarım o güzel bukleleri arasında gezinirken bu düşünceler kederli yaşlarla gözlerimden aktı. Sık sık olduğu gibi ama bu kez gözyaşlarım yüzüne damladı ve bana baktı. Gülümsedi ama alay eder gibi değil. Sevgili Helen, neden ağlıyorsun? Dedi. Seni sevdiğimi biliyorsun. Elimi alev alev yanan dudaklarına götürdü. Daha fazla ne isteyebilirsin? Sadece seni Arthur. Benim seni yürekten ve bağlılıkla sevdiğim gibi senin de kendini sevmeni istiyorum. Hafifçe elimi sıkarak işte bu biraz zor dedi. yirmi dört Ağustos.
Arthur eski haline döndü. Zinde ve pervasız, her zamanki gibi tasasız ve kaygısız, kıpır kıpır ve şımarık bir çocuk gibi avutulması çok zor ve adeta içi haylazlıkla kaynıyor. Özellikle de yağmurlu havalarda evde kalmak zorunda olduğunda. Keşke yapacak bir şeyler bulabilse, faydalı bir iş, bir meslek ya da bir uğraşı olsa. Birkaç günlüğüne de olsa kafasını ya da elini meşgul edecek ve ona sadece keyfini düşünmekten başka şeyler de katacak herhangi bir şey. Kırsalda yaşayan beyefendi pozlarına bürünüp çiftlik işlerine baksa ama bu konuda hiç bilgisi yok ve itibar edecek kadar aklını da vermez. Ya da edebi çalışmalar yapsa, resim yapmayı, piyano çalmayı öğrense. Müziği sevdiği için piyano çalmayı öğrenmeye ikna etmeye çalışıyorum ama o böyle bir işe girişemeyecek kadar tembel biri. Doğal isteklerini kısıtlayan engelleri aşmak için gayret göstermekten başka bir düşüncesi yok ve bu iki şey onu mahvediyor. İkisi de sert ve ilgisiz babasıyla ona delicesine düşkün annesinin suçu diye düşünüyorum. Ben anne olursam aşırı düşkünlük göstermek gibi mantıksızca davranışlara tüm gayretimle karşı çıkacağım. Bunun sebep olduğu kötülükleri düşününce daha hafif bir tabir bulamıyorum. Neyse ki yakında av mevsimi başlıyor. Hava müsait olursa iz sürerek ve kekliklerle sülünleri imha ederek epey oyalanır. Dağ tavuklarımız yok. Yoksa şu anda akasya ağacının altında zavallı Dash kulaklarını çeke çeke yatacağına onların peşine düşmüş olabilirdi. Fakat tek başına avlanmanın sıkıcı olduğunu söylüyor. Ona yardımcı olacak bir iki arkadaşı olmalıymış. Biraz düzgün insanlar olsun şu arkadaşların Arthur, dedim. Ağzından arkadaş lafı çıkınca tüylerim ürperiyor. Bazı arkadaşları onu benden ayrı Londra'da kalmaya ikna etti ve uzun süre orada kalmasına neden oldu. Bunu biliyorum. Aslında düşünmeden ettiği laflardan ya da ara sıra yakaladığım ipuçlarından karısının onun işleriyle ne kadar çok ilgilendiğini, kocasının yokluğundan ne kadar muzdarip olduğunu göstermek için mektuplarımı arkadaşlarına okuduğundan eminim. Onlar da her seferinde Arthur'u bir hafta daha kalmaya, her türden aşırılığa dalmaya, kılıbık koca diye alay etmesinler diye ve hatta eşine düşkün kendini kocasına adamış bu yaratığın bağlılığını tehlikeye atmaksızın ne kadar ileri gidebileceğini göstermeye ikna etmişlerdir mutlaka. Çok çirkin bir düşünce ama yanlış olduğuna inanmıyorum. Şey dedi, Loughborough gelir, tabii eşi ortak arkadaşımız Annabella olmadan gelmesi imkansız. Bu yüzden ikisini birden davet etmeliyiz. O kadından korkmuyorsun değil mi Helen? Diye sordu. Gözlerinde muzır bir pırıltıyla. Elbette hayır. Neden korkayım ki? Başka kim gelir? Bilhassa Hargrave. Kendi evi çok yakın olsa da seve seve gelecektir. Çünkü avlanacak kadar geniş toprakları yok. Ama canımız isterse onun topraklarını da yağmalarız. Hem kendisi gayet saygın biridir, bilirsin, hanımların göz bebeği. Grimsby de gelir herhalde. O da terbiyeli, sakin bir adamdır. Grimsby'ye itiraz etmezsin herhalde.
Ondan nefret ediyorum ama madem istiyorsun bir süreliğine ona katlanmaya çalışırım. Hep ön yargıların yüzünden Helen, sadece kadınca bir nefret. Hayır, nefret etmemin geçerli sebepleri var. Gelecekler bu kadar mı? Evet, sanırım bu kadar. Hattersley şu sıralar öpüşüp koklaşmakla meşgul olur. Silahlara ve köpeklere ayıracak zamanı olmaz dedi. Bu da bana evlendiğinden beri Millicent'tan aldığım birkaç mektubu hatırlattı. Belki gerçekten, belki de bu konuda rol yapıyor ama yeni kurduğu yuva konusunda kendisiyle uzlaşmış gibiydi. Kocasında sayısız erdem ve kusursuzluk örneği keşfettiğini yazıyordu ki, bazı taraflı gözlerin ne kadar görmek istese de bunları ayırt edemeyebileceğinden korkarım. Kocasının yüksek perdeden konuşmalarına, ani ve kaba tavırlarına artık alışmış olan Millicent, onu bir eş olarak sevmekte hiç zorlanmadığını teyit ediyor ve düşüncesizce hakkında kötü konuştuğu o mektubu yakmamı rica ediyordu. Bu yüzden mutlu olduğu kanısına vardım ama bu mutluluk onun yüreğinin iyiliğinin bir ödülüydü. Çünkü kendisini kaderin ya da annesinin maddiyat düşkünlüğünün bir kurbanı olarak görmeyi tercih etseydi son derece perişan olabilir ve kocasını sevmek için elinden gelen çabayı göstermeseydi hayatının sonuna kadar ondan nefret edebilirdi. yirmi altı. yirmi üç Eylül. Konuklarımız üç hafta kadar önce geldiler. Lord ve Lady Loughborough sekiz aydan fazladır evliler ve kocasının çok değiştiğini söyleyerek Lady'ye hakkını vermek zorundayım. Onu son gördüğümden bu yana Lord Loughborough'un görünüşü, huyları, hali tavrı gözle görülür şekilde değişmiş. Fakat daha geliştirmesi gereken şeyler de var. Neşesi sürekli değil ya da bazen halinden hoşnutsuz. Karısı huysuzluğu yüzünden sürekli şikayet ediyor. Aslında bir azizi bile kışkırtacak davranışları dışında Annabella'ya asla huysuzluk etmediği için kocasını suçlayacak son kişinin de o olması gerekir. Hala karısını taparcasına seviyor ve onu mutlu etmek için dünyanın sonuna kadar gider. Annabella da gücünün farkında ve bunu kullanıyor da. Fakat buyurmak yerine tatlı dille ikna etmenin daha emin olduğunu bildiğinden, kocasının kendini sevilen ve mutlu bir adam olarak görmesine yetecek kadar iltifat edip, tatlı sözler söyleyerek despotluğunu ustalıkla işliyor. Fakat kocasına karşı eziyet eden bir tarzı var ki, ben de aynı dertten mustarip oldum ya da kendime o gözle baksaydım olabilirdim. Bana eziyeti Bay Huntington'la açık açık ama gözümüze de sokmadan cilveleşmesi ve Arthur'un da bu oyunu seve seve oynamasıydı. Ama umursamıyorum çünkü biliyorum ki Arthur'unki gösteriş merakı, beni kıskandırma ve belki de arkadaşına eziyet etme hevesinden ibaret. Annabella da benzer sebeplerle hareket ediyor ama attığı adımlarda oyunbazlıktan çok kötülük seziliyor. Bu yüzden bu oyunun başından sonuna kadar neşeli, rahat tavrımı koruyarak onları hayal kırıklığına uğratıyorum ve bu doğrultuda kocama duyduğum sonsuz güveni göstermeye ve çekici konuğumun kurnazlıklarına kayıtsız kalmaya gayret ediyorum.
Kocamı bir kez haricinde hiç azarlamadım. O da bir akşam ikisi bir olup Lord Loughborough'un moralsiz ve kaygılı haliyle alay edip onu kışkırttıkları içindi. Bu konuda epeyce konuştum, sertçe onu payladım ama o sadece güldü ve Loughborough'a acıyorsun değil mi Helen dedi. İnsafsızlık edilen herkese acırım dedim. İnsafsızlık edene de acırım. Daha da çok gülerek neden Helen, sen de onun kadar kıskançsın dedi. Onu yanıldığına ikna etmem mümkün olmadı ve o andan itibaren bu konudan bahsetmekten özellikle kaçındım ve bıraktım. Lord Loughborough kendi başının çaresine baksın. Beni örnek alacak ne aklı ne de gücü vardı. Fakat huysuzluğunu elinden geldiği kadar göstermemeye çalışıyor ama yine de yüzünden anlaşılıyordu. Açıkça bir alınganlık ifadesi şeklinde olmasa da huysuzluğu belirli aralıklarla su yüzüne çıkıyordu. Asla yeterince ileri gitmediler. Annabella kocama piyano çalıp şarkı söylediğinde, Arthur da piyanoya doğru eğilip sesinden çok etkilenmiş gibi yaptığında, zaman zaman acı acı, için için kıskandığımı itiraf ediyorum. Çünkü o zaman gerçekten mutlu olduğunu biliyorum ve aynı mutluluğu benim ona verme gücüm yok. Basit şarkılarımla onu eğlendirebilirim ama ona bu şekilde haz veremem. yirmi sekizi. Dün hepimiz Bay Hargrave'in epeyce ihmal edilmiş evine, Grove'a gittik. Annesi sürekli davet ediyordu. Sevgili oğlu Walter'ın arkadaşlarını ağırlamaktan memnun olacağını söylüyordu. Bu sefer de akşam yemeğine çağırdı ve bizimle tanıştırmak için yakınlardaki tüm eşrafı topladı. Davet çok güzel hazırlanmıştı ama gece boyunca maliyetini düşünmekten kendimi alamadım. Bayan Hargrave'i pek sevmem. Sert, gösteriş budalası, maddiyatçı bir kadındır. Gayet rahat yaşayacak bir serveti var. Keşke o parayı layıkıyla harcamayı bilse ve oğluna da öğretse. Fakat o utanılacak bir suç gibi gördüğü yoksulluğu değersiz bir gururla gizleyerek görüntüyü kurtarmaya bakıyor. Eline bakan kişilere dünyayı zindan ediyor. Uşakları çimdikliyor, kızlarını ve kendisini bile hayatın asıl konforundan mahrum bırakıyor. Çünkü kendisinden üç kat daha varlıklı olanlara avuç açmak hoşuna gitmez. Ve hepsinden önemlisi, ülkenin en beyefendi kişisi olarak sevgili oğluyla gurur duyacaktır. Bu oğul, pahalı zevkleri olan pervasız bir mirasyedi ve şehvet düşkünü olmakla kalmayıp, her şeyin en iyisini isteyen ve gençlik heveslerine bir dereceye kadar tarz sahibi biri ve ahlaksız arkadaşları arasında saygın bir kişilik olarak elde ettiği ününü korumak için zevkini tatmin etmeyecek kadar kapılan biri aynı zamanda. Bu arada harcadığı parayla sevgili annesi ve kardeşlerini ne kadar rahat ettirebileceğini düşünmeyecek kadar da bencil. Şehre geldiklerinde yılda bir kez saygın bir görünüm kazanmaya çalıştıkları sürece evde verilen uğraş ve mücadele onu pek ilgilendirmiyor. Bu sevgili asil ruhlu, cömert yürekli Walter'ı tarif için fazlaca sert bir hüküm olabilir ama maalesef gayet adildir.
Bayan Hargrave'in kızlarına hayırlı bir kısmet bulmak istemesi bu hataların kısmen sebebi, kısmen de sonucudur. Bir kişilik yaratıp çocuklarıyla hava atarak onlara daha iyi kısmetler bulacağını ve böylece şimdikinden daha iyi yaşayacağını sanıyor ve oğluna para akıtarak kızların nasibini alıp onları kendisine muhtaç hale getiriyor. Zavallı Millicent fedakarlık ederek annelik görevlerinden tatmin edici bir şekilde kurtulduğu için sevinen yanılgılar içindeki annesinin tuzaklarına düşmüş bile ve Esther için de aynı şeyi düşünüyor. Fakat Esther daha on dört yaşında, sevimli bir çocuk. Ablası gibi saf ve masum ama annesinin planlarına boyun eğmeyecek kadar korkusuz olduğunu tahmin ediyorum.